Uzdubek gelir! Uzdubek gelir!
Hoş geldin Uzdubek.
Alpagu Han kurultayı Batı Gök Kağan'ına çağırır.
Haberim var. Bana da Şahin göndermiş. Gitmek için hazırlanırdık.
Niye oraya çağırır?
Kırdığım tahta Yabgu seçecektir.
Yapku töreni sarayda olur. Niye Batı Gök Kağan'ına çağırır ki?
Göreceğiz. Kaya Tekin'i mi ya bu yapacak sizce?
Ona ben karşı çıkarım. Oğlan hem Rus hem de Atıfıl. Önce bir şah dumanı verilsin, sonra bakarız. Yapku olabilir mi? Zamanla görürüz.
Sen Koçkar Bek'le görüştün mü? Bize aplarından verecek mi?
Görüştüm, vermeyecekmiş. Yargıladığımız Yapku için Gökhan'la isyana kalkmak doğru olmaz der. Siz de bir görüşün ama
Gök Yasavulu mu gelir?
Çolpan Hanım, Saltuk Bey gelir.
Kılıçla öldürdüğün Saltuk Bek mi?
Öldürmeyi becerememişim. Demek ki. Siz burada kalın, görünmeyin. Gidince çıkarız. Ne işin var senin burada?
Ne o? Balamir kılıcı bana değil de toprağa sapladığını öğrenince üzülür diye telaşa mı kapıldın?
Saltuk. Balamir aramızdakileri öğrenirse Alpagu Han'a haber uçurmanın bir yolunu bulur. Alpagu da senin kelleni alır.
Benim için mi endişe edersin hatun? Etme.
Kılıcımı yanında buldum. Düşürmüşsün.
Düşürmedim.
Uzlubek burada ne arar? Yoksa Balamir'le bir olup yurdu bölmek için yandaş mı toplarsınız?
Niye geldin?
Seninle işim yok. Künata'yı göreceğim.
Benim uyruğumdan biriyle işin varsa benle de işim var demektir Saltuk.
Çolpan, ya yolumdan çekilirsin ya da kendimi yakmak pahasına Alpagu Han'a Balamir'i nerede bulacağını söylerim.
Bundan sonra böyle mi Saltuk? Beni tehdit edip duracak mısın?
Sen yalan söyleyeceksin, ben de tehdit edeceğim.
Öyle olsun.
Öyle oldu. Künata. Sırmayla Yaman'dan haber var mı?
Şimdilik yok.
Kahırlar olsun.
Batu'da kurtarabildiniz mi?
Batuga'yı kurtardık. Ama Sırmayla Yaman'ı tutsak aldılar galiba. İz sürmek için Sırma'nın bir urbasını getirin dedi Akkız. Bir de kurdu alın gelin dedi.
Evet. Bu sırmanın.
Haydi.
Gel. Börte gel.
Haydi bakalım Saltuk. Götür beni Akkız'a. Haydi. Oo.